Merhaba değerli dostlarım. Bugün iki farklı konudan bahsedeceğim. Ee, ilk konumuz şu olacak. Geçen bir arkadaşla konuşuyordum. Ee, muhabbet de bir şekilde işte borsaya falan geldi. Dedim e, ben işte borsadaki yatırım şeklim benim bu şekilde. O da pek e, borsaya güven verici bir yer olarak bulmadığını söyledi. Niye dedim? Dedi ki borsa e, hayali bir yer. Yani oradaki şirketlerin e, gerçek değerinden satılmıyor dedi. Ben de ona sordum. Sen ne alıyorsun? Ben dedi fiziki altın alıyorum. Ha, iyi yapıyorsun dedim. İyi bir şey. Yani e, parayı çarçur etmiyor, birikim yapıyor. Fakat şunu da bir anlamamız gerekiyor. Şu an yaşadığımız dünyada gerçek olan ne kaldı? Hani diyoruz ya borsa sanal, değerler sanal diye. Peki bugün aldığımız dolar gerçek mi? Euro gerçek mi? Türk lirası gerçek mi? Hiçbirisi gerçek değil. Hepsi sanal para. Çünkü kağıt para olarak basılan dolarla bankalardaki ya da sizin cebinizdeki dolar miktarı birbirini tutmuyor. Hiçbir para biriminin buna dünyanın en değerli parası Kuveyt dinarı bile tam karşılığı yok. Bununla birlikte altının da öyle. Yani hatta ve hatta senin elinde tuttuğun fiziki altının da tam karşılığı yok. Bir gram altın kaç lira? Video çekmeden önce bakmadım da atıyorum dört bin dört yüz lira. Aslında altının kaç lira olması lazım biliyor musunuz? on bin lira, yirmi bin lira. bir gram altın için bunu söylüyorum. Ama engelliyorlar. Kim engelliyor? İşte dünyada e, parayı yöneten güç bunu engelliyor. Bu bağlamda düşündüğümüzde Bitcoin dediğimiz sanal para belki de gerçekten fiziki anlamda en gerçek paradan, hatta fiziki altından daha gerçek bir e, para birimi, para değeri diyeyim. Çünkü sanal da olsa e, arzı belli, bu kadar var deniliyor. Şurada şu kadar tutulacak deniliyor. Tekrardan Bitcoin üretemiyorsunuz. Yani o sanal alemdekini çıkartabiliyorsun. Hani Bitcoin madenciliği yapabiliyorsun ama o da belirlenmiş. Hatta iki bin yüz kırk yılında falan tamamen bitmesi planlanıyor. Şimdi borsaya gelecek olursak, evet, belli bir süre, belli bir süre şirketlerin gerçek değeri engellenebilir. Spekülasyon yaparsın, bir uydurma bir şeyler yaparsın. Ee, ya o şirketi gerçek değerinden düşük fiyattan alırsın ya da daha yüksek bir fiyattan alırsın. Fakat e, eninde sonunda gün gelir, devran döner ve o şirket gerçek değerini bulur. Bunu uzun süre sürdüremezler. İşte faizi artırırsın, rakamlarla oynarsın, para basarsın ki para basmak Dünyadaki en büyük sahtekarlık. Dünyanın bütün merkez bankaları bu sahtekarlığı yapıyor. Para basarak enflasyonu şişirip devletlerin yüksek vergi almasını sağlıyor ve vatandaşı soyuyor. Para basmak soygunun resmiyete dökülmüş şekli. Ha, borsada da bir şirket üç ay belki gerçek değerine ulaşamaz ama ulaşır. beş ay ulaşamayabilir. Hadi en kötü iki sene o şirket gerçek değerini bulamasın. Ama eninde sonunda gerçek değerini bulur. İşte burada temettü yatırımcılığı ön plana çıkıyor. Çünkü sen beş senelik bir planla o şirketi düzenli olarak o şirketin hisselerini satın aldığın zaman bir yerde uzunca bir süre gerçekten şirketi kendi esas değeri üzerinden e, almış oluyorsun. Ha, gerçek varlık denince benim aklıma ilk gelen arsa, tarla oluyor. Bunlar gerçek varlık olabilir. Konut olabilir. Yine dükkan, ama orada da bile spekülasyonu <laughs> yapmak mümkün. Yalan haber atarsın. Belediye buradan yol geçirecekmiş. Devlet buraya havaalanı yapacakmış. At yalanı seveyim inanmayanı. Al sana spekülasyon. Hayatlarımız bile sanal değil mi? Hani o sosyal medyada falan fotoğrafları yayınlıyoruz. elli türlü filtreden geçiriyorsun. <laughs> Sen değilsin ki o. Bir gün Ankara'da kitap imza günüm var. <clears throat> Yayın evi de dedi ki bana, mesaj attı. E, şu numaralı şeye gel, standa gel. Gittim. Şimdi benimle ilgilenecek arkadaşı arıyorum. Aslında gelmişim ve o kişinin, e, kadının yüzüne bakıyorum böyle. Birbirimize bakıyoruz. Ben hala tanıyamadım. <laughs> Nasıl bir filtre yapmışsa o beni tanıdı. E, dünyamız e, çok yalan bir dünya oldu bence. E, ve şu an yaşadığımız toplumda en geçerli kriter, kriter diyeyim, en büyük değer doğruluk. Yani bence bana soracak olursanız doğru ve gerçek bir şey bulursanız ona dört elle sarılın derim. İşte yapay zeka diyoruz. Belki de on sene sonra bugün e, el emeği dediğimiz e, kavramı insan emeği şeklinde değiştireceğiz. E, bankada çalıştığım zamanlar bir tane müdürüm vardı. İsviçre'ye gidecek bir ziyaret için. Bana dedi, ben dedi bu İsviçre'den guguklu saat alacağım. Bir dedi sen o İsviçre'nin o şehrindeki saatçileri ara, guguklu saat fiyatlarını sor. Ee, ama dedi şey mutlaka el yapımı olsun. Asla dedi şey fabrikasyon olmasın. Ben de İsviçre'de arıyorum işte saatçi dükkanlarını. Kimi arasam adamın zaten ilk söylediği şey bizim bütün saatlerimiz el yapımıdır.
Yani bugün işte el yapımı işçilik, el yapımı halı, el yapımı bilmem ne, makine işçiliğinden ne kadar değerliyse belki de on sene sonra biz bunu abi işte insan yapımı bilmem ne, insan yapımı <laughs> yemek, bunu insan yaptı. Bunları konuşacağız ve birçok meslek e, anlamını yitirecek. Şimdi benim esas mesleğim çevirmenlik. Belki çevirmenliğe de gerek kalmayacak. Şu an yabancı dil öğrenenler belki de boşuna öğreniyor. Bu şimdi ilk anlatacağım konuydu. Ee, gerçek, sanal ya da yalan, ne derseniz adına. İkinci konu ise Amerikan borsası. Bu çok sorulduğu için kısa bir değerlendirme yapacağım. Amerikan borsasında yatırım yapmak avantajlı mıdır? Şimdi ben videoyu çekmeden önce rakamlara baktım. Dolar bazlı bizim borsamız BIST yüz endeksi son beş senede dolar bazlı yüzde yetmiş yedi getiri sağlamış. Nasdaq endeksi dolar bazlı son beş senede yüzde yüz on sekiz getiri sağlarken S and P endeksi dolar bazlı son beş senede yüzde seksen dokuz getiri sağlamış. Böyle düşünüldüğünde sanki Amerikan borsası Türkiye borsasından daha iyi kazandırmış gibi duruyor. Fakat işin farklı bir yönü var. O farklı yönde ödediğimiz vergiler. Türk, bizim borsamızda vergi yüzde on beş, Amerikan borsasında yüzde yirmi. Burada bir zarardayız. Bunu bir düş. Buna ilaveten siz yurt dışından kazanç sağladığınızda bunu vergi dairesine beyan etmek zorundasınız. Yanlış hatırlamıyorsam yanlışım olabilir ama yine söyleyeceğim rakam gerçek rakama yakın bir rakam. Ortalama olarak işte yüz yirmi beş bin falan, yüz yirmi bin liraya kadar gelirlerde kardan yüzde on vergi ödemeniz gerekiyor. Bunu da bir düş. Tamam mı? Bir de komisyonlar var. İşte işlem başına bir dolar, bir buçuk dolar komisyon ödüyorsunuz. Amerikan borsasında işlem yaptığınız zaman. Fakat Türkiye borsasında bu binde iki. Bunu da bir düşün. Bunlar düştüğümüzde ne oluyor? Dedim ya S and P. Biz S and P endeksinden daha fazla kazandırmışız. <laughs> Bunları düşerseniz. Ha, ama Nasdaq'a göre Nasdaq endeksi bizim endeksimizden dolar bazlı daha fazla kazandırmış işte görünüyor. Yani ama yine de çok öyle ahım şahım bir fark yok. Ben Amerikan borsasına söylüyorum. Evet, yatırımlarım var ama düşük seviyede tutuyorum. E, portföyümde belki yüzde beş falan ancak bulunuyor. E, benim önerim bütün bütün tüm varınız yoğunuzu Amerikan borsasına basın. Böyle bir şey yapmayın bence. Ama ben de bu pastadan payımı almak istiyorum. Karınca kararınca böyle bir sistemim var. Ee, karar size ait. Bugün anlatacaklarım bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Burada anlattıklarım tabii ki kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Kişisel görüşlerimdir. Burada anlattıklarımla yatırım yapmayınız. Hoşça kalın.